Şinasi?
Abla sen uyumadın mı?
Yoksa sen eve gelmek için hepimizin uyumasını mı bekliyorsun?
Ne yapayım, annemin yüzüne bakamıyorum.
Geçer canım, abartma.
Öne geçti ki bu geçsin.
Belki yeni başlıyordur. Güzel günler.
Ha, annemin bugün yaptığı başlangıçsa ben yandım.
Korkma canım, biraz yumuşadı. Sağ olsun Gülter abla olanları duyunca geldi. Ha bilirsin annemle ne kadar didişseler de birbirlerinin acısını, ağrısını dindirmeyi bilirler.
Ben giderken Neriman'la Fahriye kapıdaydı. Onlar söylemiştir herhalde.
Fahriye geldi ama yanında Neriman yoktu.
Neriman bizim ailenin sorununu ne yapsın? Onun daha büyük işi var. Macit'le buluşmaya gitmiştir. Dönüşte gördüm, suratı asıktı. Kavga etmişler herhalde.
Şinasi, bu Neriman macerası daha bitmedi mi?
Haklısın. Maceralar biter. Benimkisi kader.
Şinasi sen hala Allah. Ne yapıyorsunuz?
Annemden kaçıyoruz.
Abla ya, çekirdek var mı?
Çekirdek mi? Var. Siz durun, ben getiriyorum.
Senin canın çekirdek mi çekti? Ha?
Neredesin abi?
Ne yapayım, gizleniyorum annemden.
Sus, uyanmasın.
Geldi.
Çok getirmişsin, bu ne?
Anca yeter. Tut.
Zehra Sultan duymasın.
Uyanıp geliyormuş bir de.
Çağıralım mı gelin?
Bence biraz daha damlar.
İnatçı.
Korkak.
Gülter, Neriman'ın bir derdi mi var? Akşam pek keyifsizdi.
İncir çekirdeğini doldurmayacak şeyler. Gençlik işte.
Şinasi ile görüşüyorlar mı?
Aynı mahallenin çocukları abi, görüşüyorlardır.
Gülter.
O mesele kapandı artık.
Günaydın Ali. Günaydın.
Günaydın, günaydın kızım. Şahika ben sana bir şey verecektim yavrum, onu unuttum. Gel şöyle. Yürü.
Ya ne oluyor ya?
Giy şunu. Giysene şunu. Giy. Hava buz gibi, üşütürsün kızım.
Ay üşümem ben.
Üşürsün kızım. Çek, kapat şunu. Ne yapıyorsun? Ah, kapat şuralarını. Kapat diyorum. Ne kadar güzel. Yakıştı maşallah. Ha. Ha, böyle güzel oldu işte. Çok yakıştı maşallah. Abi, Şahika gidiyor.
Hayırlı işler kızım.
Mersi, monsieur.
Mersi. Şeytan diyor elinin tersiyle iki tane çarp. Ama evlat işte.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Benimki kahve olsun Şehriban.
Peki efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Ben çıkıyorum.
Kahvaltı?
Şirkette hallederim anne.
Oğlumuz çok çalışıyor İnci Hanım. Kolay değil tabii. Milyon dolarlık sözleşme masada kaldı.
Telafi edeceğimi söylemiş miydim?
Nasıl?
Henüz ben de bilmiyorum. Ama telafi edeceğim.
Macit, hızlı ol. Yoksa yıldırım nikah yapmak zorunda kalabiliriz.
Anne. Anne küs mü kalacağız? Ya anne yüzüme bile bakmıyorsun, kov daha iyi. Ne yapayım, gideyim mi, evi mi terk edeyim?
Bugün anasının emeklerini hiçe sayıp okulunu bırakan yarın evi de terk eder.
Anne, sana söz veriyorum diploma gelecek. Ama ne olur para kazanmama karışma. O da lazım.
Senin aklını Neriman karıştırdı.
Anne, söz veriyorum o diploma gelecek. Gerisine karışma.
Şinasi, diplomayla kazandığın para dışında bu eve başka para girsin istemiyorum. İstemiyorum senin şarkılarının parasını. Git onları kimin için kazanıyorsan onu harca.
Anne.
Güle güle oğlum. Güle güle.
Of.
Alo? Şinasi?
Rüya, aradığına çok sevindim.
Neredeysen hemen şirkete gelebilir misin? Evet, önemli. Görüşürüz.